LGS matematikte çıkabilecek çarpanlar katlarla ilgili çok güzel yeni nesil bir sorun var. Gelin birlikte çözelim. 50 katlı bir iş yerinde 2'den 10'a kadar numaralandırılmış 9 tane asansör vardır. Bu asansörlerin her biri zemin katı hariç kat numarası asansör numarasının pozitif tam sayı katı olan katlarda durmamaktadır. Pozitif tam sayı katı olanlarda asansör durmuyor. Örneğin 9 numaralı asansör kat numarası 9, 18, 27, 36 ve 45 olan katlarda durmamaktadır. Yani 9 sayısı onların katı olan sayılarda durmuyor. Bunu anlatmaya çalışmış. Onur ve Erdem bu iş yerinde farklı katlarda çalışmaktadırlar. Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından daha fazladır. Yani Onur'un katı Erdem'inkinden daha çok duruyormuş. Erdem'in çalıştığı katın kat numarası 30 olduğuna göre Onur'un çalıştığı katın kat numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. İlk önce 30'un tam sayı katlarını bulalım. 30 2'ye tam bölünür. 3'e tam bölünür, 4'e bölünmez, 5'e tam bölünür, 6'ya tam bölünür, 7, 8, 9'a bölünmez, 10'a tam bölünür. Yani 5 katta durmayacak. Ama bizim hangi katlarda durdu Erdem'in numarası? 4, 7, 8, 9. Yani Erdem toplam 4 katta durdu. Onur'un çalıştığı katta duran sayısı Erdem'inkinden büyüktü. Onu şöyle yazıyorum buraya. Tamam. Şimdi şıkları ben deneyeceğim. Yani şıklardaki sayıların pozitif tam sayı katlarını bulacağım. A şıkkını deneyelim. 48 sayısı. 48 2'ye bölünür. 3'e bölünür. 4'e bölünür. 5'e bölünmez. 6'ya bölünür. 7'ye bölünmez. 8'e bölünür. 9 ve 10'a da bölünmez. Aynı Erdem'inki gibi 5 katta durmayacak. Yani 4 katta durur. 48 sayısı 4 kat diyelim. Şimdi 42'ye bakalım. 42 2'ye bölünür. 3'e bölünür. 4'e bölünmez. 5'e bölünmez. 6'ya bölünür. 7'ye bölünür. 8, 9, 10'a da bölünmez. Yani 42 pozitif tam sayı katlarına durmayacak. O zaman 4'te durur. 5'te durur. 8'de, 9'da ve 10'da durur. Yani 5 katta toplam durur. Onur'unki Erdem'inkinden daha büyüktü. O yüzden 42 olacak. B şıkkı çok güzel bir soruydu. Diğer şıklarda siz yorumlarda deneyip bana yazabilirsiniz. Daha fazla soru çözümü için takip etmeyi unutmayın.